Seni buradan göndermeye geldim.
Benim yurduma göz koyana gömülecek bir karış toprağı dahi haram ederim.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on dördüncü bölüm merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacak olan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on dördüncü bölümünde Selahaddin Haçlıların ellerinden tamamen kurtulmayı başaracaktır. Gregor ve Haçlılara destek veren kişinin Avran olduğunu öğrenen Emir Selahaddin'in Avran'a karşı bazı hamleleri olacaktır. Avran'ın yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Kadroya ise yeni ve güçlü düşman karakterler dahil edilecektir. Çoğu izleyici Sultan Nurettin ve İsmet Hatun arasında evliliğin yaşanılıp yaşanılmayacağını merak etmektedirler. Tahminimize göre iki ya da üç bölüm sonra Sultan Nurettin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanılabilir. on üçüncü bölümde Sultan Nurettin'in hatunu Melike Hatun bu evliliği kabul etmediğini söylemişti. Devletteki gücünü kullanarak on dördüncü bölümde İsmet Hatun'a hamlelerde bulunacak olan Melike Hatun yaşanılacak evliliğe engel olamayacaktır. Bu evlilik sonucunda Melike Hatun oldukça öfkelenecek ve Raşuddin Sinan'ın Melike Hatun'u kullanarak Sultan Nurettin'e bazı hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Melike Hatun'un ağabeyi ikinci Kılıç Aslan yakın zaman içinde kadroya dahil olabilir. Sultan Nurettin'in Melike Hatun'a rağmen İsmet Hatun'la evlenmesine öfkelenecek olan ikinci Kılıç Aslan'ın Sultan Nurettin'e ve Zengi Devleti'ne çeşitli hamleleri olacaktır. Emir Selahaddin ve Melik Mevdud arasında on dördüncü bölümde bazı gerilim sahneleri yaşanacaktır. Yakın zaman içinde de Melik Mevdud'un Sultan Nurettin'e isyanda bulunacağını düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.